Ve basınımızın güzide temsilcileri, değerli arkadaşlarım. Bilginiz olduğu üzere son günlerde Türkiye sıkıntılı ve zor bir süreçten geçmektedir. Taksim Gezi Parkı'nda yaşanan gelişmeleri ve Türkiye genelindeki yansımalarını hepimiz dikkatle takip etmekteyiz. Ülkemizde AKP zihniyetinin baskıcı, dayatmacı ve sağduyudan uzak yaklaşımları ortamı germiş ve durum içinden çıkılmaz bir hal almıştır. Ülkücü hareket mensupları her zaman olduğu gibi ülkemizin milli birlik ve bütünlüğünün muhafazası, kardeş kavgasının önlenmesi için bu süreçte de siyasi ranttan uzak, liderinin gösterdiği istikamette olaylara karışmamış ve oynanan oyunun farkında teşkilatları ile haklı tepkisini kanun çerçevesinde göstermekte, ülkesine ve milletine sahip çıkmaktadır. Hareket mensuplarımız gelişen olayları izlemekte, haklı tepkisini gösteren sağduyulu halkın hassasiyetini anlamakta ve kamu malına ve milli servete zarar veren aşırı uçlardaki grupları da teşhis etmektedir. Gelinen süreçte halkımızın provokasyonlardan uzak durmasını ve sağduyulu davranmasını arzu etmekteyiz. Hükümet yetkilileri de ivedi bir şekilde halkın taleplerini değerlendirmeli ve çözüm aşamalarını sunarak tatmin edici açıklamalar yaparak sürecin sağlıklı yürütülmesi gerektiğini düşünmekteyiz. Değerli arkadaşlar, MHP Körfez Teşkilatları uzunca bir süredir teşkilatlanma çalışmalarına ağırlık vermiş, seçime hazırlık aşamasındaki tüm eksikliklerini gidermiş, kanun ve yükümlülükler noktasında gereken tüm çalışmalarını tamamlamıştır. Belirli bir aşama ile gerçekleştirdiğimiz süreçte bir aşama daha kaydedilmiştir. Teşkilatımız bugün seçim olacakmış gibi hazırdır. Uzun süredir süren bu çalışmalarda emeği geçen divan üyelerime, ilçe yönetim kurulu üyelerime ve mahalle teşkilatlarıma teşekkürü bir borç bilirim. Bundan sonraki süreçte saha çalışmalarımıza ağırlık verecek ve etkin muhalefetin gereklerini yerine getireceğiz. Gündemimizde sadece bugünden sonra Körfez ilçemiz olacak ve belediye çalışmalarıyla ilgili bilgi ve belgelerle ilçemiz halkını bilgilendireceğiz. İlerleyen zamanda belediye başkan aday adaylığı ve meclis üyeliği aday adaylığı sürecimiz başlayacak olup yakın zamanda resmi aday adaylık tarihlerini açıklayacağız. Ve bu süreci de sağlıklı bir şekilde neticelendireceğiz. Bu süreçte resmi başvurusunu tamamlamış aday adayları arasından çıkacak net sonucu teşkilatlarımızla ve Körfez halkımızla paylaşacağız. Körfez ilçemizde yaşanan gelişmelerle İlgili teşkilatımızın çalışmalarından da biraz bahsetmek istiyorum. İlçemizin en önemli problemlerinin başında her zaman söylediğimiz gibi kentleşmesini tamamlayamamanın verdiği sıkıntıyla boğuşan, insanca yaşam alanları gitgide yok olan, şantiyeler arasına sıkışmış bir körfez var. Bu sorunların çözümü Milliyetçi Hareket Partisi'nde projeleriyle var. Zamanı gelince halkımız gerçek ve milli projelerimiz ile tanışacak. Yaşanabilir bir körfez için biz hep beraber çalışıyoruz. Yavuz Sultan Selim Mahallesi'nde yaşayan vatandaşlarımız, Çamlıtepe Mahallesi'nde yaşayan vatandaşlarımız, Körfez Kent TOKİ'de yaşayan vatandaşlarımızın harfiyat teröründen çektiklerini takip ediyoruz ve biliyoruz. Şikayetlerine kulak tıkayan belediye yetkililerinin ve seslerini duyuramamanın verdiği sıkıntının farkındayız. Ama unutmasınlar ki hep beraber gerekirse çok gür bir şekilde bağırırız. Haklı tepkilerini destekliyoruz. Bu bilinçsiz, şuursuz ve emniyet gereklerinden uzak kamyon kullanan şoförleri ve harfiyat kamyonlarının bağlı oldukları firmaları son kez uyarıyoruz. Elinizi körfezden çekin. Vatandaşlarımızın can ve mal güvenliğini hiç kimse biz buradayken yok sayamaz. Her hafta meydana gelen kazaları takip ediyoruz. Halk otobüsüne çarpan kamyonları, güzergah dışında sürat yapanları, İlimtepe yolundan mezarlık duvarına çarpıp duranları, uyarı yapan körfez halkını tehdit edenleri ve benzeri birçok hadise. Gerekirse bu noktalarda bizi tepki koymaya mecbur etmeyin. Gerekeni yaparız. Son kez sizi duyarlı ve emniyetli davranmanız konusunda ikaz ediyoruz. Evyaport Limanı ile ilgili de vatandaşlarımızın sorunlarını ve sıkıntılarını dile getirmek istiyorum. İddialara göre Evyaport firmasının liman ve çevresinde denize dolgu yaptı ve dolgu konusunda kendilerinin yasal izinlerinin olduğuna yönelik ciddi iddialar mevcut arkadaşlar. Bu konuyu gündemimize aldık. Belediyeye izin olup olmadığı hususunda resmi yazılar yazıldı ve cevap alındıktan sonra siz değerli Körfez halkıyla konuyla ilgili bilgi paylaşılacak. İlimtepe yolunda yine bir problem var arkadaşlar Körfez'de. İlimtepe yolunda geniş bir harfiyat alanı yaratılmış, bir doğa katliamına imza atılmıştır. Açılan bu alandan harfiyat çekilmekte, boşaltılan alana ise yeniden atık ve harfiyatlar doldurulmaktadır. Belediye ise sadece bu filmi izlemektedir. Geceleri belediyeye ait temizlik araçları İlimtepe'nin tahrip olan, çamur olan, çukur olan asfalt yollarını temizlemektedir. Harfiyat kamyonlarıyla halk otobüsleri maalesef İlimtepe yolunda Körfez içerisinde aynı güzergahı paylaşmaktadır.
Bu yollarda, vatandaşın kullanılan bu bozuk yollarda can güvenliği olmadan seyahati söz konusudur. Vatandaşımız Körfez'de her zaman olduğu gibi hala çile doldurmaktadır. İlçemizde ciddi bir otorite boşluğu almış başını gitmektedir. Kontrolden ve denetimden muaf, kontrol ve denetim yapılamayan, iltimas geçilen bu ve buna benzer firmalar Körfez'i tam bir şantiyeye ve rant kapısına çevirmişlerdir. Belediye yetkililerini bir kez daha görevlerini ifa etmeye çağırıyoruz. Denetimlerin sıklaştırılması ve gerekli cezaların uygulanmasını talep ediyoruz. Körfez unutulmasın ki sahipsiz değildir. Yine değerli arkadaşlar, bugün Hereke bölgesinde yaptığımız çalışma neticesinde bazı basın yayın organlarından arkadaşlarımız da bizlere eşlik etti. Hereke'de hızlı tren projesinin yürüdüğü alanda mevcut ortaya çıkmış bir atık su şelalesi tespit ettik. Kanalizasyon ve atık suyun buradan Hereke'de maalesef denize döküldüğü yerlerin tespitini yaptık. Hereke'de şu anda deniz ciddi olarak kirletilmekte ve etrafta ciddi olarak Hereke beldemizde aşırı pis kokulardan rahatsız olan vatandaşlarımızla hep beraber bu konuyu Körfez gündemine taşımaya, Kocaeli gündemine taşımaya karar verdik. Yakında bununla ilgili bilgi ve belgeleri de sizlerle paylaşacağız. Kaynağını araştırıyoruz. Ayrıca yine Hereke Sağlık Ocağı'nda bugün yaptığımız ziyarette Hereke Sağlık Ocağı'nın iktidar tarafından devamlı yapılan açıklamalarla faaliyette olduğu, tam hizmet verdiği noktasında yapılan açıklamaların hiçbirine katılmıyoruz. Hereke Sağlık Ocağı'nda akşam saat 5.30'dan sonra maalesef bir adet doktor dahi bulunmamaktadır. Binlerce vatandaşımızın ikamet ettiği Hereke beldesinde maalesef 5.30'dan sonra sadece hemşireler ve sağlık memurları gece 10.30'a kadar Hereke Semt Polikliniğinde görev yapmaktadır. Acil durumdaki hastalar için 112'den yardım talep edilmektedir. Bugün biz ziyaret ettiğimiz noktada sadece bir tane pratisyen hekimin bulunduğunu gördük. Hereke'ye reva görülen bu muameleyi de Milliyetçi Hareket Partisi Körfez İlçe Teşkilatı olarak kınıyoruz ve devam hızlı bir şekilde uygun personelin bu semt polikliniğine atanmasını ve görevlendirilmesini yetkililere rica ediyoruz. Evet, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Allah yar ve yardımcınız olsun.